Dostlarım, Nuri Demirağ bin sekiz yüz seksen altı yılında Sivas'ta dünyaya gelmiş. Kendisi İstanbul işgal yıllarındayken maliye memuru olarak çalışmış. Fakat İngilizlerin baskısından sonra ben bu işgalcilerden emir almam, kendim bir şeyler yapar, bu vatana en iyi şekilde hizmet ederim diyerek memurluktan istifa etmiş. Memurluktan biriktirdiği para ile Türk Zaferi adlı bir sigara kağıdı fabrikası kurmuştur. Böylelikle Demirağ gün geçtikçe mühendis olan kardeşi Naci ile birlikte küçük de olsa servet kazanmış. Daha sonra bu iki kardeş demiryolu işine girerek bugün hala kullanılan Türkiye'nin demiryolu ağının bin iki yüz elli kilometrelik bölümünün inşasını gerçekleştirmiş. Bu nedenle kendisine Mustafa Kemal tarafından Demirağ soyadı verilmiştir. Dostlarım, kısaca Nuri Demirağ Türkiye'nin demiryolları inşaatının ilk müteahhitlerinden ve Cumhuriyet devrinin ilk sayılı milyonerlerinden biridir. Nuri Demirağ varını yoğunu Türkiye'ye harcamış, hem yardımsever hem de zeki bir adamdır. Örneğin Merinos Fabrikası, Sümerbank, Türkiye Büyük Millet Meclisi binası, Karabük Demir Çelik Fabrikası hepsi Nuri Demirağ tarafından yapılmıştır. Hatta sizlere çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bugünkü Keban Barajı'nın yerini bin dokuz yüz otuz altı yılında Nuri Demirağ keşfetmiş. Mustafa Kemal'e bir proje sunarak Türkiye sanayileşecek, sanayi için enerji gerekli. Türkiye'nin enerjisi yok. Bana izin verin bu Keban'ın üzerine bir baraj yapayım. Tüm masraflarını ben karşılayacağım. Sizden de bir kuruş talep etmiyorum diyecekti. Fakat dostlar, dönemin hükümeti kendisine engel olacak ve izin vermeyecekti. Keban Barajı ancak Nuri Demirağ'dan tam otuz sene sonra yapılabilmiştir. O dönemler Türk Hava Kurumu kurulmuş, devletin uçağa ihtiyacı olmuştu. Milletten para toplayarak uçak yapmaya karar verildi. Herkes kesesinden üç beş bir şeyler veriyordu. Hatta o günde Türkiye'nin sayılı zenginlerinden olan Vehbi Koç da beş bin lira bağışlayacağını açıklamıştı. Mustafa Kemal de bir aylık maaşına denk olmasa da on bin lira bağış yapmıştı. Fakat öyle bir isim vardı ki tam yüz yirmi bin lirayı tek seferde bağışlamıştı. O isim Nuri Demirağ'ın mühendis kardeşi Naci'ydi. O dönemler bir tam altın yedi liraydı. Herkes merakla Naci bu kadar bağışladıysa abisi Nuri Demirağ kim bilir ne kadar verir diye aralarında konuşurlarken Demirağ bir kuruş bile bağış yapmayacağını kamuoyuna açıkladı. Ama nasıl olurdu? Fakire fukaraya, garip kurabaya varını yoğunu veren biri bunu nasıl söyleyebilirdi? Demirağ'ın dudaklarından şu cümleler döküldü. Ülkemin uçağa ihtiyacı varsa bunu ben yaparım. Demirağ böylelikle milli uçak sanayi işine girecekti. Nuri Demirağ iki yılda dünyanın en modern uçaklarını üretebilecek bir sistemi Türkiye'de kuracaktı. Tabi bu tarihlerde Türk Hava Kurumu on adet uçak, altmış dört adet planör alınacak diye bir ihale açmıştı. Nuri Demirağ yabancı yatırımcıların da katıldığı bu ihaleyi kazandı. Demirağ'ın önünde tam bir yıl vardı. İmkansız gibi görünse de bunu başardı.
Türk Hava Kurumu'nun istediği uçakların tamamını üretmişti. Bütün dosya hazırdı. Testler yapıldı, şu bu derken iş uçakları Türk Hava Kurumu'na teslim etmeye gelmişti. Fakat dostlar, Türk Hava Kurumu Demirağ'ın yaptığı bu uçakları almaktan vazgeçti. Nuri Demirağ İsmet İnönü'ye çeşitli mektuplar yazıyor, durumunu izah ediyordu. Zira bu durum Nuri Demirağ ekonomik olarak çok zor duruma soktu. Sonunda iş mahkemeye taşındı. Tabi devletin başında İsmet İnönü olunca olayın üstü örtüldü. Nuri Demirağ elindeki uçaklarla ortada kala kaldı. Fakat Demirağ pes etmedi. Kendisine ait olan bugünkü Atatürk Havalimanı'nın olduğu alana bir gökokulu kurdu. Anadolu'nun çocuklarını pilot olarak yetiştirmeye başladı. Okulun binden fazla öğrencisi bulunmaktaydı. Bu durum İsmet İnönü'yü rahatsız etti. Daha sonra İsmet İnönü Nuri Demirağ'ın önce okulunu kapatacak, sonra Demirağ'ın Gökokulu'nun bulunduğu araziye el koyacaktı. Nuri Demirağ uçak yapması için İngiltere, İran, Fransa gibi çeşitli ülkeler sipariş vermişti. Fakat İsmet İnönü Nuri Demirağ'ın yaptığı uçaklara da devlet sırrıdır diye kanun çıkartarak çürümeye mahkum edecekti. Nuri Demirağ İsmet İnönü'ye yazdığı dört sayfalık mektubuna zor durumda kalmazsam sizi rahatsız etmezdim diye başlıyordu. Daha sonra İngiliz uçaklarının gösterilerini seyrettiniz. İçiniz rahat mıydı? Ben onları seyrederken bir an maziyle baltaladığınızı zannettiğiniz, yetiştirdiğim kahraman Türk pilotlarının hayalleri gözümün önünden geçti. Yanımda beni teselli edecek kimsem yoktu. Türk kahraman yüksek tahsili fen adamlarını yetiştiren bizim başlangıç teyyarelerimiz boş yere reddedilmiştir. Fakat bu can bu tende kaldıkça bu dava devam edecektir. İngilizler ekonomik olarak çok zor durumda olsa bile teyyare yapmak için hiçbir fedakarlıktan vazgeçmiyorlar. Siz ise aksine başkasının yardımına güvenerek memleketi silahsızlandırma yolunu tutuyorsunuz. Kayseri Ulukışla hattını bir Yahudi firmasına ihale ettiniz. Oysa ben bu Yahudi firmasından tam on beş misli az bir maliyete sizin bütün ihtiyacınızı giderecektim. Yahudi firmasına verdiğiniz bu ihaleyle, bu parayla rahmetli Ahmet Asım seksen dört adet köprü yıkar, onları yeniden yapardı. Memleketimizde köylülerin hali işte meydanda. İç Afrika, İç Asya sefaleti içinde at çıplak inliyorlar. Genelkurmay'ın teşvikiyle meydana getirdiği teyyare tesislerimizi de ne hale getirdiğiniz ortadadır. Bilmeyen yoktur. Dostlarım, Nuri Demirağ İsmet İnönü'ye yazdığı mektubun devamında Sayın İnönü, göklerine hakim olamayan milletler ancak yerde sürünmeye, hatta yerin dibinde çürümeye mahkumdur. Ben yurdun çeşitli yerlerinde uçak fabrikaları kurdum, uçak okulları açtım. Anadolu'nun genç çocuklarını mühendis olarak yetiştirdim. Bu uğurda şimdiye kadar harcadığım bir buçuk milyon lira ile on beş yirmi adet apartman yaptırır, senede yüz elli bin iki yüz bin lira kira parası toplar, gezer tozar hayatımı yaşardım. Fakat benim karakterim buna müsaade etmezdi diyecek, yeni bir uçak fabrikası kurması için İsmet İnönü'den adeta yalvararak yardım isteyecekti.
Peki dostlar, İsmet İnönü Türk Hava Kurumu'na neden Nuri Demirağ'ın uçaklarını almadı biliyor musunuz? Bir gösteri sırasında Nuri Demirağ tarafından yapılan bir uçak kaza yapmıştı. Fakat bu kazada uçağın hiçbir suçu yoktu. Meydan uçak gösterilerini izlemek isteyen halkla dolup taşmıştı. İniş pistlerinde de bir hayli sorun vardı. Pilot mecburen bir alana iniş yaptı. İniş yaptığı alanda ise küçük bir çukura uçağın ön tekeri takıldı. Daha sonra uçak parçalara ayrıldı ve pilot hayatını kaybetti. Burada ne uçağın ne pilotun ne de Nuri Demirağ'ın hiçbir suçu yoktu. Öyle ya, İsmet İnönü için bir bahane lazımdı. Çünkü İnönü bütün ihalelerini ya Yahudilere ya da İngilizlere veriyordu. Nuri Demirağ yaptığı uçak fabrikaları ile çeşitli ülkeden siparişler alıyordu. Ayrıca Nuri Demirağ yerli ve milli üretim isteyen, bize oy versin diye yola çıktığı Milli Kalkınma Partisi'ni de kurmuştu. Bu parti C H P'ye karşı kurulan ilk muhalefet partisiydi. İsmet İnönü bir taşla iki kuş vurmak istiyordu. Hem Demirağ'ın itibarını sarsacak hem de batmasını sağlayacaktı. Ayrıca İnönü o tarihlerde Amerika ile yaptığı anlaşmalarla hem Türk eğitim sistemini Amerika mandası etmişti hem de Amerika'dan yardım adı altında kullanılmış silahları alıyordu. Kısaca Nuri Demirağ Amerika'nın hoşuna gitmiyordu. Malum zihniyet bugün de Amerika'nın hoşuna gitmiyor diye Selçuk Bayraktar'a düşman değiller mi? Dostlarım, işte bunlar anlatılmayan gerçek tarihtir. Bu kardeşinizin tek gayesi sizlere daha önce anlatılmamış bu olayları belgelerle anlatmaktır. Videomu beğenip paylaşırsanız hem kanalım büyür hem de sesim çok daha fazla kişiye ulaşır. Bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca sayfamda uçak yaptı uçtu, ödül beklerken hapse atıldı başlığıyla yayınladığım Vecihi Hürkuş'un videosunu da mutlaka izleyin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın dostlar.